Diğer yandan TFF 3. Lig 3. grupta mücadele eden Zonguldakspor'a geçtiğimiz hafta üye olan Zafer Partisi İl Başkanı Oğuzhan Turhan yapılan kongreye delege olarak katıldı. Zonguldakspor'da üyelik sisteminin çalıştığını, geçtiğimiz hafta iletişim ofisine giderek gerekli evrakları doldurup aidatı yatırarak resmen üye olduğunu belirten Oğuzhan Turhan, herkesin rahatlıkla üye olabileceğini ifade etti.
Zonguldak Spor Kulübü'nün biz çocukluğumuzdan beri sevdalısıyız. Tribünlerinde sesimiz kısılana kadar bağıran gruptan şimdi üyeliğe gelmek benim için çok mutluluk verici. Zonguldak Spor şehrin moralidir. Ve şu an biraz moralimiz bozuk ama biz Zonguldak Spor için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. İnşallah Zonguldak Spor hak ettiği yerlere gelecektir diye umut ediyorum. Yani bu algıyı yapanlar bizim üyeliğimizden ders çıkarabilirler. Biz Zonguldak Spor İletişim Ofisi'ne gittik. Orada sağ olsun Hazal arkadaşımız bizi çok güzel misafir etti ve üyelik evraklarımızı aldı. Gerekli olan aidatı da, üyelik aidatını yatırdık ve Zonguldak Spor'a üyeliğimiz de hemen bir hafta içerisinde onaylandı. Bütün Zonguldaklı bürokrasideki sivil toplum örgütlerinde görev yapan herkesi Zonguldak Spor'a sahip çıkmaya davet eden açıklamamızı da yaptık. Ama görüyoruz şu an
Olur.
biraz moralimiz bozuk. Şehir takımına sahip çıkmıyor. Şehrin takımı 3. ligde. Demek ki şehir de 3. ligde. Şehirdeki yöneticiler de 3. ligde.